Evet, Türk voleybol tarihinin en başarılı günlerinden birini yaşıyoruz. Finalde hem kazanan hem kaybeden Türk takımı oldu. E, Eczacıbaşı zafere ulaşırken finalde kaybeden Vakıfbank'tı. Şimdi bu büyük başarıyı Voleybol Federasyonu Başkanı Akif Üstündağ'la konuşacağız. Telefon attığımızda Akif Bey. Efendim hoş geldiniz yayınımıza, Ana Haber'e.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum efendim. Şimdi bu büyük başarıyı nasıl değerlendireceksiniz? Hem finalde, büyük finalde hem kazanan hem kaybeden Türk takımıydı dedim ben. Siz neler söylersiniz?
Geçen gün e, inanılmaz bir başarılara imza atıyor. Bugün e, yaz döneminde milli takımımız hiçbir ülkeye nasip olmayan bir e, yaz döneminde üç şampiyonadan da şampiyon olarak ayrılması, şu an sıralamada dünyanın bir numarası olması. Tabii burada sadece milli takım değil, işte burada bir şey ortaya çıkıyor. Kulüplerimizin ve federasyonun veya tüm paydaşların birlikte e, el ele ne kadar güzel işler yaptığını e, ispatlamış oluyoruz. E, bugün iki Türk takımı dünya zirvesinde e, final oynadılar ama kupa yüzde yüz Türkiye'ye gelecekti ve nitekim de Türkiye'ye geldi ama birinci olarak Eczacıbaşı kupanın sahibi oldu. Vakıfbank ikinci olarak e, yine dünya sıralamasında gümüş madalyayla yerini aldı. Ben her iki takımı da canı gönülden kutluyorum. Yönetimini, e, teknik ekibi, bütün oyuncuları, taraftarları, herkesi canı gönülden kutluyorum. Bu başarının inşallah Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında böyle bir milli takımda ve kulüplerde e, alınan başarı inşallah iki bin yirmi dört olimpiyatlarda da, biliyorsunuz şu anda olimpiyatlara gitmeyi garantileyen milli takımımız iki bin yirmi dört Paris olimpiyatlarında da madalyayla dönmek için e, sabırsızlanıyoruz. İnşallah e, tek eksiğimiz olan voleybol adına gerek kulüplerde gerek milli takımda tek eksiğimiz bir olimpiyat. İnşallah o olimpiyatta e, madalyayla ülkemizi gururlandırmaya devam ederiz diyorum.
Efendim işte ülkemizi elbette gururlandırıyor. Hem takımlar hem milli takım son dönemlerde peş peşe, peşi sıra önemli başarılara imza atıyorlar. Peki size şunu sorsam, bunun bir formülü, yani bu büyük başarının voleybolda e, Türk voleybolu nasıl zirveye çıktı desem, bunun formülü, sırrı nedir, ne, ne dersiniz?
Şöyle ki bunun formülü gayet basit. E, planlı, programlı, sistemli, paydaşlarınızla istişare etmeyi, e, samimi olmayı, e, altyapıya önem vermeyi, bunların hepsini e, madde madde sıraladığımızda, ama bunların hepsini yaparken Sadece ve sadece samimi ve şeffaf olmanız size başarıyı getirecektir. Ee, ve nitekim de getiriyor. Ee, ben uzun yıllardır voleybolun içindeyim. Uzun yıllar birinci başkan vekilliğinden e, iki dönemdir de başkanlık yapıyorum. Biz hiçbir gün voleybolun bir gün bir adım e, bir santim geriye gittiğini görmedik. Gerek kulüpler bazında, gerek milli takımlarda, erkek voleybolu da, kadın voleybolu da dahil olmak üzere. Ve e, plaj voleybolu da, kar voleybolu da ve bununla da kalmadı, altyapılarımızın önemli başarılarını da buradan belirtmek istiyoruz. Onlar da kalmadı. Yine bir paydaştan bahsedeyim. Hakem paydaşlarımızdan. Bugün bu turnuvada tabii e, iki Türk takımı final oynadığı için vermediler ama üçüncülük, dördüncülük maçını yöneten ve bundan başka diğer maçları yöneten hakem Nurper Özbar da bizim e, hakemimiz, ülkemizi temsil etti gururla. Yani biz her kulvarda e, samimi süreci yaşatmaya çalışıyoruz. Güzel işler yapmaya çalışıyoruz. Bunun bence net ve kısa bir özeti e, planlı programlı, yani e, doğru yaptığınıza inandığınız, hayalinizi, hedefinizi ve heyecanınızı kaybetmediğiniz zaman, paydaşlarla istişareyi en iyi, en iyi şekilde yaptığınız zaman başarılı olmamanız mümkün değil. Ve biz de bugün bu yöneticiliği böyle samimi bir ortamda yürütmeye çalışıyoruz. Projeler üretiyoruz. Planlarla, sabırla e, bunları yaşatmaya çalışıyoruz ve karşılığında meyvelerini de aldığımızı düşünüyorum. İnşallah e, çıta çok yüksek, e, yolun başındayız. Çünkü en büyük hedeflerimizden bir tanesi olimpiyat. Bir de iki bin yirmi dörtte e, olimpiyatı e, kürsüsünde yer almak için mücadele edeceğiz.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Umarım bir olimpiyat şampiyonluğu haberini sunmak da bize nasip olur. Hem takımlarımızı hem oyuncularımızı hem de sizi tebrik ediyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Teşekkür ediyorum.
Ülke olarak hepimiz aynı takımdayız. İnşallah bunu hep başaracağız.
Çok teşekkürler efendim.
Başaracağız.
Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.